İletişime dikkat, verilen sözlerin ve vaatlerin yerine getirilip getirilmediğini sorguladığımız, yaptığımız planları hayata geçirmek için mücadele verdiğimiz ama bir taraftan da ilahi bir gücün arkamızda olduğunu hissettiğimiz güzel bir haftaya giriyoruz. on üç on dokuz Ekim haftası gökyüzü bize neler söylüyor, bunları konuşacağız. Ben Emel Yazgan, kanalıma hoş geldiniz diyorum ve beğenip abone olmayı da unutmayın diye hatırlatmak istiyorum. Bakalım haftanın etkilerine. Pazartesi günü Ay Yengeç Burcu'nda haftaya başlıyoruz. Ee, Sirius yıldızıyla da kavuşumda olacak. Bu ilahi bir destek anlamına geliyor. Salı günü de Jüpiter'le kavuşacağı için zaten pazartesi salı duyguların yüksek olacağı. Ee, o duygusal bazı bastırılmış şeyler varsa onların tabii ki gün yüzüne çıkabileceği ama bir taraftan da rüyalar e, veya günlük yaşamın içerisindeki mesajları çok iyi alacağımız e, ve burada Mars'la da güzel bir etkisi olduğu için bu mesajların bizi harekete geçireceğini, cesaret vereceğini anlatıyor. Salı günü Venüs de artık Terazi burcuna geçiyor. E, zaten Venüs terazinin yöneticisi, çok rahat ettiği bir burçta. Demek ki ilişkiler, maddi konular, estetik, güzellik gibi meselelerde daha güzel, kolay ilerleyen bir süreç olacak. Hemen Uranüs'ten bir açı aldığı için ani değişiklikler, sıra dışı farklı gelişmeler olabilir ilişkiler ve maddi konularla ilgili. Ve yanıldığımız, işte arkamızdan çevrilen işler, tam net göremediğimiz sisli puslu bazı konular özellikle gün yüzüne çıkıyor. Buralarda ayılıyoruz, fark ediyoruz. İlişkileri, maddi konuları ve keyif aldığımız alanları güzelleştirmek için ani kararlarla yeni bir adım atabilirsiniz diyor gökyüzü. Salı günü öğleden sonra Ay Aslan Burcu'na geçtiğinde yine Neptün'den güzel bir açı alıyor. Demek ki eğlenmek, hayattan keyif almak, e, hayallerine kavuşmak için harekete geçebilirsin. Yine sezgilerin çok güçlü olacak, yaratıcılığın çok güçlü olacak. Yeni bir şeyler üretmek, sanatsal işlerle uğraşmak için harika bir hafta. E, çarşamba günü bu Venüs Plüton'la yine güzel bir açı yapacak. Demek ki artık bu ilişkiler, maddi konular, bizi hayattan keyif almamızı engelleyen ne varsa onları dönüştürmek, daha iyi hale getirmek için destekleniyor olacağız. Plüton işe yaramayanı hayatımızdan çıkartır. Bu sana yaramıyor, iyi gelmiyor diyerek e, onu bir şekilde e, hayatımızdan uzaklaştırır. Demek ki bu hafta eğer ki hayatınızda iyi geldiğini sandığınız ama aslında alıştığınız için tutunduğunuz bir şeyler varsa onlar hayatınızdan çıkabilir. Diğer taraftan e, Hayalleriniz, yapmak istedikleriniz, size iyi gelen şeyi içinizde hissediyorsunuz ama olanaklar yoktu belki. Maddi, manevi ilişkilerle ilgili beklentileriniz. Bunların karşınıza çıkmaya başladığını, çok keskin bir viraj ve dönüşümde olduğumuzu hissedeceğimiz güzel etkiler var yine. Cuma günü ise Güneş Jüpiter'le zorlu bir açı yapacak. Bunu iki Ekim gibi Merkür'le yaşamıştık. O zaman da bunu tekrar yaşayacağımızı söylemiştik. Ayın başında konuşulan konular, yapılan anlaşmalar, bir zorluğu nasıl aşacağınla ilgili verdiğin mücadelenin artık e, faaliyete geçme zamanı. Şimdi orada aldığın kararları, düşünceleri, gözlemlediğin şeyleri hayata geçireceksin. Sorumluluk alacaksın, bilgeliğini ve başarabilme gücünü ortaya çıkaracaksın diyor. Güneş buradan aslında destek veriyor. Bir taraftan da Şiron'la karşıtlık yapıyor. Yani yara aldıklarınla yüzleş. Ee, sıkıntı yaşadığın, problem yaşadığın ne varsa seni aslında güçlendirecek şeyler. Bunlar görmezden gelemezsin. Gücünü buradan al ve bunu hayata geçir, büyüt ve e, canlandır, yaşat diyen bir etki var. Ama öyle kolaylıkla gelmeyecek. Biraz mücadele etmek gerekeceğini söylüyor. Karşılığı da güzel olur diyor. Yine Cuma günü Ay da Başak Burcu'na geçtiğinde ay düğümleri tetikleneceği için tutulma etkisindeki o bırakma, yeniye yer açma dediğimiz alanlarda e, tekrar gündeme geliyor. Demek ki artık gerçekten e, bir dönüm noktasındayız. E, bir şeyleri hayatımızda bırakmamız gerekiyor. Endişeler, kaygılar, e, vesveseler, e, sağlık konularıyla ilgili, hizmet konularıyla ilgili hayatımızda bırakmamız gereken ne varsa bırakıyoruz. İlişkiler yönünden de hazır desteklenmişken maddi konular, ilişkiler, anlaşmalar, birliktelikler için yol alıyoruz. Fakat hafta sonu dikkat edilmesi gereken bir konu var. Akrep Burcu'ndaki Merkür'le Mars kavuşacak. Akrep zaten derindir. Ee, biraz gizli saklı, biraz e, üstü örtülmüş, arkadan çevrilen işler gibi çalışabilir. Merkür bunları ortaya çıkarmak için konuşmaların olduğunu, Mars'la kavuşumu da bunun, burada bir mücadelenin olduğunu gösteriyor. Demek ki yine e, gizli saklı bir şeylerin ortaya çıkması, bunlar için mücadele etmek veya e, kapatmanız, bitirmeniz e, gereken konular neyse bunun için cesaret vereceğini gösteriyor. Bir diğer göstergesi de e, konuşmak ve Mars olduğu için dilin kemiği yok. Birden e, kırıcı sözler çıkabilir, intikam gibi duygular uyanabilir, e, çatışma ve e, Arkadan iş çevirme, intikam alma duygularının ortaya çıkabileceğini gösteriyor. En iyi yönünden kullanalım, negatife gitmeyelim. Çatışma ve intikam alma duyguları yerine cesaretle hareket etme, işte hazır Plüton'un Venüs'le olan güzel açısı da varken hayatını daha güzelleştirmek için dönüşmek olarak kullanıp bunu da e, bunu yapmak için bir e, araç olarak kullanmak, söyleyemediklerini söylemek, cesaretle hareket etmek, yeni düşünceler, fikirler üretmek için kullanmakta fayda var diyorum. Gelecek hafta zaten Terazi burcunda bir yeni aylı haftaya merhaba diyeceğiz. Demek ki bu haftayı cesaretle kullanıp gelecek haftada yeni başlangıçlar için daha da destekleniyor olacağız. Burada anlattıklarım tabii ki çok genel etkiler. Birebir hayatlarınızda nasıl etki aldığınızı, nasıl kararlar alabileceğinizi, hayatınızı nasıl yönlendireceğinizi merak ediyorsanız iletişime geçebilirsiniz. Birebir kendi haritalarınızdan bakmak sizin için çok daha anlamlı olacaktır. Ama şimdi tabii ki her zaman yaptığımız gibi genel olarak burçlar üzerinden bu göstergeler bizlere neler anlatıyor onlara bakalım. Sevgili koçlar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu koç olanlar merhabalar. on üç on dokuz Ekim haftasına giriyoruz. Pazartesi günü Ay Yengeç burcunda Sirius yıldızıyla da kavuşumda olacak. Sizin eviniz, aileniz, yuvanızla ilgili konular, aile büyüklerinizle ilgili meseleler daha çok gündeme gelebilir ama ilahi bir desteğin arkanızda olduğunu göreceğiniz etkiler de var. Duygularınız çok yüksek olacak pazartesi, salı. İyi yönetmeye çalışın. Bir taraftan da Marsyen etkiler var. Yani harekete geçmiş, geçmek isteyeceksiniz. Biraz mücadeleci bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Bunu cesaret olarak kullanın. Yapamadıklarınızı, söyleyemediklerinizi yapmak veya ev içerisinde aileyle ilgili ortak paylaşımlar, kredi, nafaka, miras gibi konular varsa bunların üzerine gitmek, buradaki problemleri çözmek için değerlendirebilirsiniz. Yine salı günü Venüs artık Terazi burcuna geçerken ilişkilerinizle ilgili alan iyileşiyor, şifalanıyor. Daha da güzel bir döneme giriyorsunuz. Ee, Uranüs'ten de bir etki alıyor. Yani ani, sıra dışı, beklenmedik olaylar yaşanabilir. İlişkiyle ilgili çok önemli bir karar alabilirsiniz. Bir ortaklık, evlilik gibi e, konulara adım atabilirsiniz. E, düşünceleriniz değişiyor. Birden ani bir e, fikir, düşünce, haber, teklifle karşılaşma ihtimaliniz var. Bir taraftan da kendinizle ilgili yanıldığınız, kendi kendinize büyüttüğünüz e, hayalleriniz vardır. Onlara işte kavuşamamak gibi enerjinizi düşürdüğünüz konularla yüzleşip ilişkilerinizi daha güzel hale getirmek, kendinizi daha iyi hissetmek için adımlar atacaksınız. Salı günü öğleden sonra ise Ay artık Aslan Burcu'na geçiyor. Aşk, çocuklar, hobiler, zevkler, keyif aldığınız konular ve burada hayallerinizi gerçekleştirmek için yine destekleniyorsunuz.
Ee, çarşamba günü ise Venüs Plüton'dan güzel bir açı alıyor. Bu da ilişkilerle ilgili aldığınız bu kararlara, hani işbirliği olur, evlilik olur, her türlü birliktelikte daha güçlü olacağınızı, sosyalleşip arkadaşlar, gruplar içerisinde bu birlikteliğinizle ilgili paylaşımlar yapabileceğinizi, belki de çevrenizde ilişkinize zarar veren kişiler vardır. Bunları hayatınızdan çıkaracağınızı, önceliğinizin ilişkiler ve ev, aile, yuva, ortak paylaşımlar olduğunu unutmayın bu hafta. Burada çok güçlü bir destek alıyorsunuz. Cuma günü Güneş Jüpiter arasında zorlu bir açı var. Bu ayın ikisinde Merkür'le olan bir açıydı. Ayın başında aldığınız kararlar, özellikle işte bu ilişkinizle ilgili düşünceleriniz, konuşmalarınız, sözleriniz, verilen vaatler neyse bunları yerine getirmek gerektiğini, artık hayata geçirmek gerektiğini söylüyor. Ama ev, aile, yuva, belki aile büyüklerinizle ilgili ilişkiler veya yapacağınız işle ilgili pürüzler varsa bunları çözmek için mücadele etmeniz gerekiyor. Kendinizle ilgili hayattan keyif almak, zevk almak, fiziksel olsun, eylemsel olsun, yara aldığınız konular neyse bunları iyileştirmeniz gerektiğini, ancak böylelikle eviniz, yuvanız, konfor alanınız veya ilişkilerinizle ilgili sorunları çözebileceğinizi söylüyor. Önce kendi gücünüzü uyandırın, sonra da bütün her şey çözülecektir diyor. Cuma günü Ay da Başak Burcu'na geçiyor ve tutulmalarda aldığınız etkiler, işte artık bırakmanız gereken, sizi e, yoran, sıkıştıran sağlık konuları, sorumluluklarla ilgili meseleleri de çözmek için destekleniyorsunuz. Hafta sonu çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü dilin kemiği yok. Verilen sözler, vaatler ile ilgili bir mücadele var. Ee, özellikle işte ortak paylaşımlar, kredi, nafaka, miras gibi konular, e, ilişkinizi daha güzel hale getirmek için bir mücadele içinde olacaksınız. Ama kırıcı sözler, intikam almak, başkalarının arkasından işler çevirmek gibi konulara girmemek gerekiyor. Enerjiniz daha çok ortak paylaşımlar, yatırımlar, kredi, borç, nafaka, miras gibi konulardaki sorunları çözmek üzerine olacak. Burada anlattıklarım tabii ki çok genel etkiler. Birebir hayatlarınızda nasıl etki alıyorsunuz? Bunu kendi haritalarınıza bakarak daha net söyleyebiliriz. Onun için iletişime geçebilirsiniz. Harika bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili boğalar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu boğa olanlar merhabalar. on üç on dokuz Ekim haftasına giriyoruz ve bu hafta verilen sözler, vaatler çok önemli olacak. Pazartesi günü Ay Yengeç burcunda ve sizin yakın çevre, kardeş, arkadaş ve akrabalar alanınızda güzel bir destekle birlikte haftaya başlıyorsunuz. Tabii ki ilişkilerinizle ilgili de çok önemli kararlar alabileceğiniz gözüküyor. Ee, Biraz enerjiniz ilişkiler alanında, burada mücadele veriyorsunuz. Verilen sözlerin çok önemli olduğunu unutmayın. Çünkü bir taraftan ilahi bir destek alıyorsunuz. Ağzınızdan çıkan bir söz varsa işte partnerinize, ortağınıza, ilişkide olduğunuz kişilere bu sözün aslında sizin söyleyemediğiniz ama söylemeniz gereken şey olduğunu unutmayın. İlahi bir destek tarafından söylüyorsunuz bunu. Duygusal olarak çok yükseksiniz. Düşünceleriniz de o yüzden biraz karışmış olabilir. Ee, yine salı günü Venüs artık Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ee, iş, hizmet, sağlık, sorumluluk alanlarınız daha da güzelleşecek. Hayat kaliteniz artacak. Günlük rutinleriniz daha rahat yapma fırsatı bulacaksınız ve böylelikle kazançlarınız, kendi kaynaklarınızla ilgili de çok önemli kararlar alabilirsiniz. Yeni bir iş e, fikri, yeni bir gelir kaynağı e, olabilir veya maddi konularla ilgili sürpriz bir haber de alabilirsiniz diye gözüküyor. Ama ilk önce arkanızdan çevrilen işler, gizli saklı meseleler veya sizin kontrolünüz dışında gelişen olaylar neyse bunları çözmeniz, burayı iyileştirmeniz gerekiyor. Biraz göremediğiniz şeyler olabilir, onları fark etmeye çalışın. Salı günü öğleden sonra Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Eviniz, aileniz, yuvanızla ilgili görmediğiniz bir şeyler olabilir işte. Eviniz, konfor alanınızda sorunlar varsa, e, su gibi, işte gazla ilgili konular, bunları ele almak gerekiyor. Bunları iyileştirmek için güzel bir destek var. E, yine aile içi işte e, babanız, aile büyükleriniz, köklerinizle ilgili böyle e, görmediğiniz gizli saklı şeyler varsa bunlar da ortaya çıkabilir diye gösteriyor. Yine Cuma günü bu iş, hizmet, sağlık, sorumluluk alanlarınız ve kariyerinizle ilgili gücünüzü ele alacağınız, artık yaptığınız işlerin, aldığınız sorumlulukların karşılığını almak için kendinizi göstereceğiniz, bu bana iyi gelmiyor veya artık burada çalışmak istemiyorum diyeceğiniz, üstleriniz veya altınızda çalışanlarla ilgili güçlü bir dönüşüm etkisi var. Kendinizi nerede konumlandırdığınız, nasıl tanındığınız, ne kadar hizmet verip karşılığını ne kadar aldığınızla ilgili fark etmeniz gereken, gücünüzü ortaya koyup burayı dönüştürmeniz gereken etkiler var. Cuma günü ise Güneş Jüpiter arasında bir zorlu açı var. Bu ayın ikisinde de gerçekleşmişti benzer bir şekilde. Yani iş, hizmet, sağlık, sorumluluk alanlarında işte aldığınız kararlar neyse, o zamanlar verdiğiniz sözler ay başında, onları yeniden masaya yatırıyorsunuz. Bu sözleri onurlandırmak gerekiyor, yerine getirmek gerekiyor. Size verilen sözler varsa da hani ay sonunda gerçekleştiririz, o zaman bir daha bakarız dedilerse işte şimdi onlarla ilgili tekrar bir konuşmak gerekiyor.
Burada işte arkanızdan çevrilen o gizli saklı meseleler veya bilinçaltınızda size sıkıntı yaratan, yoran meseleler neyse bunları çözerseniz, kendi kendinize kurduğunuz şeyler var belki. Bunlardan kurtulursanız daha iyi bir iletişimle e, hayatınızı dengeye getirmek daha da kolay olacak diye gösteriyor. Cuma günü yine Ay da e, Başak Burcu'na geçiyor. Tutulmadan aldığınız etkiler tetikleniyor. Çocuklarınız, aşk hayatınız, hayattan keyif almak adına nasıl bir dönüşüm yaşıyorsunuz? Bunu yeniden bir gözden geçirebilirsiniz. Hafta sonu çok dikkat etmek gerekiyor çünkü bir taraftan Venüs destek veriyor. Evet, günlük hayat, günlük yaşamınız, düzeninizle ilgili iyice bir etki var. Fakat ilişkilerle ilgili e, dilin kemiği yok. Yani sözlere çok dikkat etmek lazım. İntikam, e, işte öc alma gibi duygulara girmemek, tam tersi söyleyemediklerinizi söylemek, e, buradaki problemler varsa onları çözmek için cesaretle hareket etmek için destekleniyorsunuz. E, Kırıcı olmamaya, bir şeyleri e, düzelteceğim derken daha da kötü bir hale getirmemeye özellikle hafta sonu dikkat edin. Burada anlattıklarım tabii ki çok genel etkiler. Kendi hayatlarınızda nasıl bu etkilerle mücadele edeceksiniz bunu merak ediyorsanız birebir kendi bireysel haritalarınıza bakılması gerekiyor. Onu da hatırlatmak istiyorum. Harika bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili ikizler ve özellikle yükselen burcu, ay burcu ikizler olanlar merhabalar. on üç on dokuz Ekim haftasına giriyoruz. Bu hafta dilin kemiği yok. Sözlere çok dikkat etmek lazım. Cesaretle dönüşeceğimiz bir hafta. Siz haftaya maddi konular, kendi kazançlarınız, kendinize verdiğiniz değerle ilgili bir etkiyle başlıyorsunuz. Özellikle sağlığınız, günlük düzeniniz, rutininizle ilgili mücadeleniz yüksek olacak. Kendini bilmek, kendi değerini bilmek ve ondan sonra hayata adım atmak sizin için çok çok daha önemli. E, fakat kendi değerimi biliyorum veya işte kazançlarımdan, e, emek verdiğim şeylerden e, karşılık almak istiyorum derken çok büyük bir enerji içerisindesiniz. Bunu kontrol etmek çok daha önemli. Çünkü çok da e, hareketli bir süreçtesiniz. İşte kazalara, yanlışlıklara, yaralanmalara, e, hemen bir şeyleri çözeceğim derken hatalara, e, kazalara e, meyil vermemek önemli olacak. E, yine Salı günü Venüs artık Terazi burcuna geçiş yapıyor. Çocuklarınız, aşk hayatınız, hobileriniz, zevkleriniz alanı daha da güzelleşecek diye gözüküyor. Ve burada işte çocuklarınızla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Hayattan keyif almak, E, hayatı aşkla yaşamak, yine bir he-, hani aşk, heyecan, e, duygularını yüksek yaşamak adına da e, güzel sürpriz e, haberler ve gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Ama sosyal çevre içerisinde sizi e, aşağıya çeken, arkanızdan çevrilen, e, görmediğiniz ama hissettiğiniz o gizli saklı şeyler varsa bunlarla da yüzleşmeniz gerekiyor. E, buradaki sizi yoran şeylerden arınmak hayattan daha keyif almanıza neden olacak gözüküyor. Salı günü öğleden sonra zaten Ay da Aslan Burcu'na geçiyor ve e, iletişim çok daha güçlü olacak, seyahatler gündeme gelebilir. E, kardeşler, yakın çevre, arkadaşlarla daha keyifli zaman geçirmek, sosyalleşmek, e, belki işte seyahatler, gezmek, toplantılar, eğlenceler, organizasyonlar gündeme gelebilir diyor. E, Cuma günü ise Venüs Plüton'dan güzel bir açı alıyor olacak. Ee, gelecek hedefleriniz, hayalleriniz için yaptığınız planlarda kendinizi daha güçlü hissedip adım atmak isteyeceksiniz. Bir yeteneğinizi, hobinizi işe çevirebilirsiniz. Çok güzel bir ilahi mesaj ve şanslı olduğunuzu göreceksiniz. Fakat burada gücü iyi kontrol etmek gerekiyor ve eğer ki ya Eğer ki boş hayaller peşindeyseniz, aslında size iyi gelmeyen şeylerin arkasından koşuyorsanız bunları da artık bırakmanız gerektiği mesajını alacaksınız gözüküyor. Cuma günü ise Güneş Jüpiter arasında zorlu bir açı var. Ayın ikisinde Merkür'le bu açı gerçekleşmişti. Ee, orada bu konular tekrar gündeme gelecek demiştik. İşte ay başında söylenen sözler, e, vaatler e, veya işte aşk konuları, çocuklarla ilgili meseleler, hobileriniz, zevkleriniz, neyse sevdiğiniz, sizi hayatta heyecanlandıran şeyler. Burada karşılık beklediğiniz maddi şeyler veya değer duygusuyla ilgili bir sınavdan geçiyorsunuz. E, neyi yapmak istiyorsunuz? Nereden para kazanmak istiyorsunuz? E, yaratıcılığınızı kullanıp işte hobilerinizi, sevdiğiniz şeyleri hayata geçirip e, nasıl para kazanabilirsiniz? Bununla ilgili biraz elinizi taşın altına koymak, daha önce yaptığınız planları hayata geçirmek gerekiyor diye gösteriyor. Fakat sosyal çevre içerisinde işte biraz e, yara aldığınız, dışarıdan aldığınız etkiler, sizin e, zayıflıklarınıza dokundukları yerlerle yüzleşmek, önce buraları iyileştirmek, kendi güveninizi arttırıp ondan sonra harekete geçmek çok daha iyi gelecek sizlere. Yine Cuma günü tutulmaların etkisi de tetikleniyor olacak. Ev, aile, yuvayla veya aile büyükleriyle ilgili meseleler gündeme gelebilir. Hafta sonu ise Mars-Merkür kavuşumu var. İş, hizmet, sağlık, sorumluluk alanınızda Çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, işte günlük rutinlerinizi yaparken hareketlerinize dikkat edin. Kazalar, hatalar, e, yaralanmalara neden olabilir. Ee, yine çalıştığınız ortam, hizmet aldığınız veya verdiğiniz kişilerle iletişim çok önemli olacak. Ee, kırıcı sözler çıkabilir ağzınızdan veya size böyle yaklaşılabilir. Burada daha yapıcı olmak, e, intikam veya e, öc alma duygularına girmemek gerekiyor. E, işte patronunuz veya altınızda çalışan kişiler yaptığınız işlerin, hizmetin karşılığını almak veya alamadığınız yerde de işte çatışmaya girmeden güzel bir iletişimle çözmek gerekiyor. Eğer ki söyleyemediğiniz şeyler varsa, kendinizi ifade edemediğinizi düşünüyorsanız güzel bir dille bunu ifade etmek için de cesaretli olacağınızı söyleyebilirim. Burada anlattıklarım çok genel etkiler tabii ki. Birebir hayatlarınıza nasıl etki aldığınızı merak ediyorsanız kendi doğum haritalarınıza bakmamız gerektiğini, bunun için de iletişime geçebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Harika bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.